Devran, bana mandalina verir misin?
Hayır.
Elma ver.
Hayır.
Ben de Onur'dan isterim.
İsteme.
Onur, isteyeyim mi istemeyeyim mi?
İste.
Tamam, isteyeyim, senden kurtulmuş olursun değil mi? Senden istememiş olurum.
Aha.
Bekle bakalım. Onur, bana şekerinden verir misin?
Hayır, no no no. Bitti onun şekeri.
Nasıl no no no?
Al bunu ye.
Bakayım. Ama bu bitmiş. Bak burada bir tane var. Onu bana verir misin? Onu da vermedi. Onur, kimi arıyorsun?
Hayır.
Onur senin arkadaşın mı Hello?
Evet.
Aç telefonu, aç bakalım ne diyecek?
Hey abi merhaba. Ben seni çok özledim. İyi diyor.
Gülüyor sana. Islık çalıyor Onur. Sen bunu nereden tanıyorsun? Kapat kapat, korkuttu beni, kapat. Kapat şunu.
Onur, bu spreyi yok ediyor biliyor musun? Deneyelim mi bir? 1, 2, 3.
Anneciğim nerede?
Kayboldu oğlum.
Ben oyuncağımı var.
Evet, çok güzelmiş. Oyuncağını yok edeceğim. Fıs fıs.
Oyuncak nerede?
Kayboldu oyuncak. Onur, sen yine mi tablet oynuyorsun? Ben sana ne yapacağımı biliyorum. Yok eden sprey. 1, 2, 3. Fıs.
Anne ya, tablet
Artık tablet yok.
Çok güzel. Bana güzel.
Onur neredesin? Onur, sakın bana bu spreyi kullandım deme. Onur neredesin? Onur kayboldu ya, bu sprey yüzünden Onur yok oldu.